Herkese merhaba, iletişim kavramı ile devam ediyoruz. İletişim bir yandan içine doğduğumuz toplumsal ortamda bireysel ilişkilerimizin temeline otururken, öte yandan da küresel mücadele alanında en etkin silah olabilmektedir. İletişim sosyolojisi ise yüz yüze iletişimden uluslararası ajanslar ve kuruluşlar eliyle yönetilen uluslararası kamuoyunun oluşumuna kadar çok geniş bir alanı kapsayan disiplinler arası bir sosyal bilim dalıdır. İnsan dünyaya geldiği andan itibaren bir iletişim ortamına girmiş olur. Hatta doğar doğmaz bebeğin ağlaması veya ağlamaması onun verdiği bir mesajdır, bir iletişim çabasıdır. Bebeğin doğduktan sonra soluk alabilmesi için doktorun küçük bir müdahalesine ihtiyaç vardır. Bu küçük müdahale ona artık yeni bir dünyaya geldiğini, burada yaşamak için soluk almak zorunda olduğunu öğreten bir harekettir. Anne karnının güvenli ortamından dünyaya ilk adımını atan bebeğin ilk nefesini çekmesiyle ciğerlerine dolan oksijenin acısı onu ağlatır. O ilk ağlama ise anneye ulaşan bir mesajdır ve onu şefkatle gülümsetir. İletişim günümüzün en popüler kavramlarından biridir. Kavramlara yüklenilen anlamlar ve kavramın çerçevesi kişilere göre değişmekle birlikte iletişim gerek gündelik hayatta gerekse akademik literatürlerden sık kullandığımız kavramlardan biri olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş ikide yapılan iletişim alanındaki tanım taramalarında yüz yirmi altı değişik tanım bulunmuştur. Bu sayı kuşkusuz o zamandan bu yana çok daha artmıştır. İletişime ilişkin tanımların sayısı artık binlerle ifade edilmektedir. İletişim kelimesi komün kökeninden türemiştir, paylaşmak anlamına gelmektedir. İletişime net bir tanım yapmak gerçekten zordur. İletişim, mesaj, anlam üretilmesi ve bu anlamların kodlanmış mesajlarla karşımızdaki hedef veya hedef kitleye iletilmesi işlemidir. Bu basit tanımın kapsamı genişletilerek yüzlerce hatta binlerce farklı iletişim tanımı yapılabilir. Sosyal bilimlerin birçok alanında olduğu gibi iletişim alanında da herkes üzerinde uzlaşabildiği bir tanımlamaya ulaşmak henüz mümkün olmamıştır. İletişimin gerçekleşebilmesi için ortak anlamlı sembollerin ve kavramların bulunmasına ihtiyaç vardır. İletişimin yüzlerce farklı tanımı olmakla birlikte bir fikir vermesi açısından iletişim ile ilgili tanımlardan bazılarını burada paylaşalım. İletişim bilgi aktarımıdır. İletişim bilgi paylaşımıdır. İki veya daha fazla kişinin sözlü veya beden diliyle birbirine ileti göndermesidir.
Duygu, düşünce ve fikirlerin her türlü metodun kullanılarak başkalarına aktarılması işlemidir. Haberleşme, komünikasyon, bildirişim. Haberleşme, gazete, radyo, televizyon, internet gibi kitle iletişim araçları ile yürütülen her türlü bilgi paylaşımı. Karşılıklı konuşma, uzlaşma, diyalog, empati. Bilginin, fikirlerin, duyguların, becerilerin simgeler kullanılarak iletilmesidir. İletişim, insanlar arasında ileti alışverişiyle ortaklık sağlama amacı güden, insanların sahip oldukları bilgi, düşünce ve tutumlarını çeşitli yollarla başkalarına aktararak toplum içinde benzeşme ve birlik oluşturmayı sağlayan bir araçtır. İletişim, katılanların bilgi yaratıp karşılıklı bir anlamaya ulaşmak amacıyla bu bilgiyi birbirleriyle paylaştıkları bir süreçtir. İletişim sayesinde dünyayı anlamlı kıldığımız ve bu anlamı başkalarıyla paylaştığımız insani bir süreçtir. İletişime ilişkin tüm bu tanımlar, tanımı yapanların yaklaşımlarına göre değişiklik göstermektedir. Ama bu yaklaşımlar içinde en azından iki farklı yaklaşım biçimini saptamak olanaklıdır. Çizgisel iletişim ve döngüsel iletişim yaklaşımları. Çizgisel iletişim yaklaşımı, İletişim aktarmaktır. Bu yaklaşıma giren tanımlar iletişim sürecinin iletim yönünü öne çıkarmaktadır. Bu yaklaşım gönderici, mesaj, alıcı çizgisel modeli ile karakterize olan bir yaklaşımdır. Bu tür modeller bir fikrin, duygunun, tutumun bir kişiden bir başka kişiye nasıl aktarıldığını ortaya koymaktadır. Çizgisel iletişim yaklaşımı, iletişimi sinyaller ve mesajların denetim amacıyla belli bir uzaklığa taşınması olarak kavramaktadır. Döngüsel iletişim yaklaşımı, İletişim paylaşmaktır. Bu yaklaşım, karşılıklılık ve ortak algılama, paylaşma gibi unsurların altını çizmektedir. Anlam üretme süreci olarak da adlandırılabilir. Ortak inançların temsili olarak yorumlanan bu yaklaşımda iletişim çizgisel değil döngüseldir. Feedback yani geri dönüş alınması ile iletişim süreci tamamlanmış olur. İletişim kavramının tarihine bakıldığında çizgisel tür iletişim tanımından karşılıklılık, ortak algılamalar türündeki iletişim tanımına doğru bir eğilim vardır. Marx'ın dediği gibi tarihi yapabilmek için insanın önce yaşamış olması gerekiyorsa, yaşananların kayıt altına alınabilmesi ve aktarılabilmesi için de iletişim ve iletişim araçlarına ihtiyaç vardır.
Yaşamak için gereken temel ihtiyaçların karşılanması, maddi ve manevi ihtiyaçların giderilmesi, ancak insanlar arasında bir ortaklık, bir işbirliği, bir alışveriş ve nitekim bir iletişim süreciyle mümkün olur. İletişim, insanların davranışlarına temel olacak ortaklığı sağlayarak, belirli bir dönemin egemen iletişim biçiminin insan davranışlarını belirlemesine neden olur. İnsanlar tarih yapmak için aralarında iletişim kurmak zorundadırlar. Ama bu noktada amaç iletişim kurmak değil, tarih yapmak amacıyla ortaklık yapmaktır. Yani iletişim, tarih yapmanın yaşamak gibi bir ön koşuludur. Bu yüzden iletişim, maddi hayatın üretilmesinden sonra onun tarafından belirlenmiş olur. İletişim bir araçtır. İletişim, tüm bilim alanlarının kullanmak zorunda olduğu bir araç olarak nitelendirilebilir. İster sosyal bilim alanları olsun, isterse doğa bilimleri, her alan ancak iletişim yöntemlerini kullanarak kendisini geliştirebilir, yaygınlaştırabilir, öğretebilir. En başta eğitim ve öğretim ancak iletişim ile mümkündür. Sözlü, yazılı veya görüntülü, yüz yüze veya medya aracılığıyla olsun, mesajların kaynaktan alıcıya ulaştırılması bir iletişim işidir. Böylece her bilim adamı bildiklerini öğretmek, anlatmak, açıklamak için iletişime muhtaçtır. Ve iletişim bilimine ne kadar hakim olursa o kadar iyi bir bilim adamı veya eğitimci olabilir.